Ve izâ fâtethu rek'aten ve edrekel imam fi'r rek'ati saniye. Ve izâ fâtethu rek'atun ve edrekel imame fi'r rek'ati saniye. Şimdi imama ikinci rekattayken yetişse peki ne olacak? Şimdi dahil olduğu namaz ikinci rekat. İftitah duası ne zaman? Birinci rekatta. Dahil olduğu namaz ikinci rekat. Ama kendisi iftitah tekbiriyle başlıyor. Tamam mı? Şimdi okur mu okumaz mı? فَاِنَّهُ يَأْتِي بِهِ قَبْلَ اَنْ يَشْرَعَ الْاِمَامْ فِي الْقِرَاءَةِ. Burada imam kıraate başlamadan önce kıraat etmediyse burada okur. Bu da müftabih olan kavildir. Yine aynı şekilde iki kavil var. Bir kavle göre okumaz. O şeyde okuyacak. Zaten imam selam verdikten sonra kalkıp kaçırdığı rekatı kaza ederken birinci rekatta onu okuyacak. Burada girdiğinde okumaz. Bir kavil budur. Fakat ekserin kavli ki fetva bu vecihledir. İkinci rekatta da gelse orada eğer kıraate başlamadıysa okur. Subhaneke'yi okur. فَلَا يُسَنُّ فِي حَقِّ الْمَأْمُومِ بَعْدَ شُرُوعِ إِمَامِهِ فِي الْقِرَاءَةِ فِي كُلِّ رَكَةٍ. Bütün rekatlarda imam kıraate başladığında me'mumun burada şey okuması Subhaneke'yi okuması sünnet değildir kıraate başladığında. Sevaun kâne yakra'u cehran ev sirran. İster aşikar ister gizli olsun. Bak o şey işte o birinci kavil. Bir kavil bu. Gizli de olsa kıraate başladıysa onu biliyorsan okunmaz. Ama bir kavle göre ona da okuyabilir. Şeyde okuyabilir. Gizli ise. Tamam. Ve izâ edrekel imam ve huve râki ev sacid fe in kâne yazunnu ennehu yudrikuhu kable ref'i min ruku'ihi ev min sucudi fe innehu ye'ti bis-sena ve illa fela. Şimdi imama ruku halinde veya secde halinde yetişse ne yapacak? O zaman iftitah tekbirini aldı. Şimdi imam kıraatte değil, rukuda, secdede kendisi iftitah tekbirini aldı. Doğrudan rükûa mı gidecek, secdeye mi gidecek yoksa o iftitah duasını okuyacak mı? Eğer Yine bir kavle göre okumaz yani şeyi geçtiği için de müftabi olan eğer o rükûa yetişeceğini, iftitah duasını okusa, Subhaneke okusa, rükûa yetişeceğini, bulunduğu o rükûa veyahut o anda secdedeyse secdeye yetişecek. Yani yetiştiği ana, o yetiştiği andaki hal bitmeden Subhaneke okuyup gidebileceğini biliyorsa okur. Aksi takdirde okumaz diyor. Şimdi bak şöyle anlamayın ha, buranın altını çizeyim. Ya imamı rükuda buldun. Şimdi yetişmem ama secdedeyken yetişirim. Öyle değil. Rükuda bulduysan rükudan kalkmadan. Secdede bulduysan secdeden başını kaldırmadan eğer şey yapabiliyorsan, Subhaneke'yi yetiştirebileceksen. Şimdi bu ne için? Bak burada tembih etmek istediğim şey şudur. Şimdi biliyorsunuz Hanefi'de şimdi imam rükudayken yetişen ve ona tabi olan adam beraber imamla beraber rükuyu yapabildiyse o rekata yetişmiş sayılır. Ama rükudan sonra eğer yetiştiyse, rükudan başını kaldırdı veya secdedeyken yetişti veya kadedeyken yetişti, o rekatı yeniden kılacak sonra. Yetişmemiş sayılıyor ya, rekatı tamamen kılmadığı için o rekat olmaz. Bu hadistir. Hadisi şerifte var. Rükûa yetiştiğinde o rekata yetişmiş sayılır. Neden? Rüku kıyama yakın olduğu için. Kıyamda da kıraat var. Kıraati zaten imam tahammül ediyor ya, imamın kıraati cemaatin kıraati hükmüne geçtiğinden bu kişi o rükudayken yetiştiğinde kıyam kısmını imam tahammül eder. Ama rükudan başını kaldırdığında sen de rüku etmen lazım. İmam kıraati tahammül ediyor ama şeyi rükûnu tahammül etmiyor ki. Rükuyu kaçırırsan o rekat eksik olmuş oluyor. Şimdi bu da bölünmez bir bütündür. Onun için o rekatı tekrar kılman lazım. Mantığını anladık mı işin? Şimdi böyle olunca bazı Hanefiler böyle yapıyor, şey yapıyorlar, zannediyorlar, diyor ki rükuyu kaçırdı ya. Artık bu rekat zaten sayılmıyor. Onun için biraz ağırdan alıyor. Mesela görüyorum adam abdest almış gelmiş böyle aceleyle imam rükudayken yetişeyim diyor. Tam geldiğinde imam rükudan başını kaldırınca tüh diyor, rekat kaçtı diyor. Bu sefer güzel kolunu düzeltiyor, üstünü düzeltiyor filan, arkadan hani şeyde yetişirim. Hatta kadedeyken filan ayakta bekleyen var. Önünü kesmeye çalışıyor. Önünden keserim diyor orada. Önde bekleyeyim, o ayağa kalktığında tekbir alayım. Bak bunlar çok yanlış şeyler.
Yanlış. Hatta alimler diyor şeyde o imam namaz kılınırken bekleyen, ona iktida etmeyen ancak şeytandır. Müminler namazdayken sen her nerede bulduysan hemen dahil olacaksın. O rekatı sonradan kaza ediyorsun ayrı bir konu. Ama o namazdan bir bölümdür. Müminlerin cemaatine uymaktan geri duramazsın. Onlar namazdayken sen kenarda bekleyemezsin. Hemen yetişeceksin ona. İsterse secdenin ikincisinde olsun, ikinci secdede olsun. Hemen oraya yetiş. Neredeysen hemen ona dahil olman lazım gelir. Hatta konuyu tenvir için şu kıssayı da anlatayım. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh tam mescide girdi. Tam mescide girdi ki Resulullah rükudadır. Hemen daha mescidin kapısından girer girmez hemen tekbir alıp rükûa girdi, gitti. Tamam. Saffa girmeden. Geride. Allah Resulü namazdan sonra dedi ki Ebu Bekir'e namaza dahil olmakta acele etmen güzeldir. Tamam, bu namaza dahil olmaktaki hırsın güzeldir. Fakat dedi öyle yapma. Saffa gir. Çünkü saf tertibi de önemlidir. Anladın? O safın tertibini bozma. Saffa gir, ondan sonra uy dedi. Şimdi Hazreti Ebubekir, bak dikkat edin, Hazreti Ebubekir burada az önce anlattığım kişi gibi aman rekatı kaçırmayayım diye değil. O acelesi Resulullah'a mütabaatta bir an geri kalmamak içindir. Böyle lahza gecikmeyeyim diye hemen girdi. Onu şeyden evla gördü. Safın tertibinden evla gördü. Fakat Resulullah dedi saf tertibi daha mühimdir. Önce saffa gir dedi. Burayı anladık mı? Şimdi geldik şu meseleye. İftitah tekbirinde sen mesbuksun, sonradan geldin. İftitah tekbirinden sonra da Subhaneke okunması müftabih kavle göre vardır. Tamam, Subhaneke okunur. Bu adam sonra kalktığında bir daha Subhaneke okur. Ha, iki kere Subhaneke okur. Sonra kalktığında bir daha okur. Subhaneke'yi okur ancak eğer rükuda veya secdedeyse bunların müddeti kısa ya. Şimdi rükudaysa o rükudan başını kaldırmadan eğer Subhaneke'yi yetiştirebiliyorsan veya secdedeyse secdeden başını kaldırmadan yetiştirebiliyorsan okuyacaksın. Yoksa Subhaneke okuyayım zaten rekat kaçtı ben secdede yetişirim, öyle olmaz. Anladınız mı meseleyi?
Peki bu kavle göre bu adam iki kere Sübhaneke okuyor. Bir de kalktığında Sübhaneke okuyor. Nasıl oluyor? Dedi ki Hanefiler, bu adam imam selam verdikten sonra kazaya kalktığında o geçmiş rekatları kaza ediyor ya, burada bu kalkışı yeni bir iftitah tekbiri hükmündedir. Anladın? Diğer namazdan şeydir. Farklıdır. Bu yeni bir iftitah tekbiri hükmünde olduğundan o kimse kalktığında bir daha okur dedi.